Şey yapayım. Bunu da kaydedelim. Yani uygulama 19'da arkadaşlar, uygulama 17'yi özetlemiş oldum ve videoda var zaten. Uygulama 19'u da ödev olarak vereceğiz. Ama önce özel inşaat 6'yı 7'yi tamamlayın. Onu bitirenler dediğim gibi bunu yapabilirler. Süreleri hepsi Mayıs'ın sonuna kadar olacak. 28 Mayıs, 30 Mayıs'a kadar süreleri öyle olur. Yeni verdiğimde, eski verdiğimde hepsini sürelerini o şekilde alırız. Uygulama 17'nin aynısı bu. Çözümü var zaten, 17'yi anlattık. Kasım'a kadarki yedili hesaplar. Yine Kasım'a kadarki gördüğünüz gibi mizanları vermiş. Ona göre mal alışı, mal satışı, başka bir firmanın isim hakkı diyor mesela. Değil mi? Haklardır bu. 260 haklar hesabı. Onun da süresi 5 yıldır. Onu da zaten burada söylemiş zaten. Yine benzer soru arkadaşlar. Aydın AŞ'nin %15'teki hisse senetleri alındı diyor mesela. Değil mi? İştirakler hesabı olur burası. İştirakler hesabına girer. Yani diğerinden farklı olan kısımları şimdi gördükçe söylemiş oluyor. Amortismanlar var. Gelecek döneme devreden malzemeler var yine kırtasiye malzemesi. Benzer soru. Olağan dışı giderler 200 lira, 150 lira falan gibi. Bağış yardım var 800 lira. İştirakler, istisnalar kapsamında düşeceksiniz. Yine 400 liralık burada da çalınan mal var. Onu da yine vergi hesabında dikkate alacaksınız. Bu da zaten Aralık ayı gider dönüşüm tablosu verdim arkadaşlar. Aralıkları buraya yazarsınız. Altına bir tane daha yeni kopyala yapıştır yaparsınız. O da tüm yılın dersiniz. Tüm yılın dönüşüm tablosu dersiniz veya toplayıp yazarsınız. Yukarıda Kasım'a kadarki var sorunun başında. Kasım'a kadarki. Bunlar da Aralık için boş bırakmışım. Buraya yazıp ikisinin toplamını kapatmalarda kullanırsınız yani. Evet arkadaşlar. Ticari işletmede 7B o şekilde kullanılıyor. Üretim işi söz konusu değil. Yani 799'u kullanmıyoruz. Üretim işletmelerinde 799 kullanılıyor. Üretim maliyeti hesabı diye hesabımız o şekilde olmuş oluyor. Ticari işletmedeki örnekleri işte 17, 18, 19 arkadaşlar ne olmuş oluyor? Anlatılmış oldu. Burada da